Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En son biliyorsunuz ki minoxili bıraktım mı diye bir video paylaşmıştım. Videoda da minoxili bıraktıktan sonraki sürecimi anlatacağım videoları sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. O videoların ilki de bu. Bu videoda size minoxili bıraktıktan sonraki sürecimi detaylı olarak anlatmak istiyorum. En son videoyu paylaştıktan sonra bir ay geçti çünkü. Her gün gözlemledim. Özellikle video çekeceğim diye not aldım diyebilirim sizlere. Dökülme azalıyor mu, artıyor mu bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve iyi bir gözlemden sonra paylaşmak en doğrusu olacaktı. Ve videonun biraz daha yararlı olabilmesi için dökülmenizi engelleyecek birkaç önerim de olacak sizlere. Benim ekstra bunların dışında yaptığım şeyler bunlar. Dediğim gibi her ay bununla ilgili bir güncelleme videosu gelecek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir beğeni atmanız bile kanalda çok büyük etkileşime sebep olabiliyor. O sebeple lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin videomdan. Ve bundan sonraki videoda da soru cevap videosu yapmak istiyorum. Lütfen sorularınız varsa eğer, özellikle minoxil ile ilgili deneyimim çok fazla biliyorsunuz. Minoxil ile ilgili sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben de deneyimlerim doğrultusunda onlara cevap vermeye çalışacağım. Onun dışında zaten bir doktor olmadığım için bu konuda çok yetkin cevaplar veremem. Ama sadece kendimde gördüğüm, gözlemlediğim şeyleri sizlere cevap olarak iletebilirim. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi birkaç tavsiyem olacak saç yıkamayla ilgili. Bunlara lütfen dikkat etmeye çalışın. Gerçekten çok önemli. Saçınızı yıkarken mutlaka masaj yaparak yıkayın. Yani saç diplerinizi bu şekilde yavaş yavaş masaj yaparak yıkamaya çalışın. Bunun ne gibi bir yararı olur? Saç köklerinizin hareketlenmesini sağlar ve oradaki kan akışını arttırır. Bu da aslında minoxilin yaptığı görevlerden bir tanesi. Biz biraz daha etkili hale getirmeye çalışıyoruz. Yani kökleri hareketlendiriyoruz. Bu sebeple lütfen saçınızı yıkarken yavaş dokunuşlarla masaj yapmaya dikkat edin. Bunu her saçınızı yıkadığınızda uygulayın. Emin olun gerçekten bir zaman sonra saçlarınızın daha da az döküldüğünü fark edeceksiniz. İkinci olarak da saçınızı çok iyi durulamanızı istiyorum. Şampuan orada kuruyor ve gözenekleri tıkıyor. Bu da yine oradaki kan akışını engellediği için yine saçın dökülmesine sebep oluyor. Bu iki önemli şeyi de sizlere aktarmak istedim. Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Ve gelelim asıl konuya. Ben biliyorsunuz ki en son videoda minoxili bıraktığımdan bahsetmiştim. Minoxili kullanırken Xpecia tableti günde bir tablet alıyordum. Şimdi bıraktıktan sonra günde iki tablete çıkardım. Yani aslında minoxilin yerine bir tablet daha fazla alıp o şekilde ilerlemeyi tercih ettim. Peki sonucu nedir? Şimdi şöyle belirteyim. Minoxili bıraktıktan sonra dökülmelerim biraz daha azaldı. Bunun sebebini de şöyle açıklayabilirim. Tableti ikiye çıkarmam D H T oluşumunu biraz daha azaltmama sebep oldu doğal olarak. Ama tabii saç çıkışı burada sağlanmıyor. Çünkü minoxil saç çıkışını sağlıyordu. Ama Xpecia tablet burada D H T oluşumunu engelliyor.
Bizim amacımız aslında burada saçın dökülmesini azaltmak. Ben Xpecia tableti ikiye çıkardıktan sonra saç dökülmem biraz daha azaldı. Zaten gün gün yazmıştım ne kadar dökülüyor vesaire diye. Şöyle söyleyebilirim, minoxil'i kullanırken saç dökülmem elli altmış teldi günlük. Xpecia tableti ikiye çıkardıktan, minoxil'i bıraktıktan sonra saç dökülmem günlük otuzlara kırklara düştü diyebilirim. Özellikle saçlarımı yıkarken bunu net görebiliyorum. Azaldı bayağı ve saç kalitem daha da arttı. Bu sebeple şu anda minoxil'e tekrar başlamayı düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda ne olur bilemiyorum. Bunları zaten videolarını sizlere aktaracağım. Ama minoxil'i bırakmamın sebebi onun etkisinin olmaması vesaire değildi. Ben sadece minoxil'den çok sıkıldım. Her gün uygulamak bana çok zor geliyordu. Gerçi ben her gün uygulamıyordum. Zaman geçtikçe iki güne vesaire indirmiştim ama o da gerçekten çok yorucu olmaya başlamıştı benim için. Böyle bir yol izledim ve bu da şu anda başarılı gidiyor. Ama sonrasında ne olur bilemiyorum. Belli olmuyor çünkü bu ürünlerin etkileri her zaman stabil gitmeyebiliyor. Etkilerini zaten sizlerle paylaşacağım. Şu anki durum bu. Saç dökülmesi azaldı ama saç çıkışı için hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü yeni saç çıkışı sağlamıyor. Ama mevcut saçlarımı şu an için koruyabiliyorum. Bu benim için önemliydi zaten. İstediğim de buydu. Bu videoda aslında genel olarak sizlere biraz bilgilendirmek, biraz da sürecimden bahsetmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen sorularınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Deneyimlerim doğrultusunda sizlere cevap vermeye çalışacağım. Soru cevap videomuz için de o soruları bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sonraki videoların bildirimlerinin gelmesi için de bildirimler kısmını açmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.